İyi geceler. Tam yirmi altı, yirmi dört, yirmi beş saattir Şili'den Dominik'e geldim. Otobüs ve iki tane uçak değiştirerek burada saat gece bir oldu. Şimdi otele gitmek için elimdeki bozuk paraları burada bozdurdum. yirmi sekiz dolar bozdurdum. bin iki yüz, bin iki yüz elli peso verdiler. bin iki yüz elli peso. yirmi sekiz dolar yani demek dolar kırk beş liradan falan bozdular. Bozukları yaptım. Küçük para bozdurdum havaalanında. Şehirde büyük ihtimalle daha büyük değerden bozdurabilirim diye. Şimdi bir taksi tutup evime gitmem lazım. Hemen yatıp uyuyacağım çünkü çok yorgunum. Görüşürüz. Günaydın. Sıcak bulutlu bir Dominik gününden günaydın arkadaşlar. Santo Domingo'dayım ben şu anda. Dün gece geldim iki buçuk sularında. Dolaşım sadece taksi vardı. otuz beş dolar, otuz beş dolar taksiye verdim bu otele gelmek için. Otelle taksi arası yani şehir merkezi kırk kilometre, otuz yedi kilometre. Gece gece bileydim iki buçukta ineceğimi, biraz geç kaldı uçak. üç dört saat havaalanında yatardım. altmış dolarım da boşuna gitmemiş olurdu. Neyse şimdi kalktık işte, hazırlandım. Ececiğim ee, havaalanında indi kızım. Şimdi oradan bir araba kiralayıp buraya gelecek beni almaya ve buradan direkt üç yüz kilometre uzakta bir yere gideceğiz. Burada kalmayacağız. Ece'mi göreceğim. Kızımı göreceğim. Yıllar sonra heyecanlıyım. Görüşürüz. Haritadan takip ediyorum. iki üç dakika kaldı gelmesine. Burada Ece, burada ben. Az kaldı, geliyor kızım. Tiene agua?
Agua.
Sí.
Sí, mi amor.
Okay.
Ya te la doy.
No, mi amor, babacığım.
Ya bunlar böyle genelde ne var diyorlar. Ya ben de kahve mi içsem?
E ben de istiyorum. Var mı kahveden?
Eh, uno, uno, por favor.
Şunu kapatmadım vallahi.
Dos, eh, no. Dos café. Americano.
Kızım geldi ya. Sarıldım, inanamıyorum ya. Kızıma sarıldım yani. Kızım ya bir tane.
Zor baba burada araba kullanmak, insanlar, yani ben güzel geldim de deli gibi kullanıyorlar.
Herkes öyle, herkes. Güney, Güney Amerika'da hep öyle zaten.
Kimlerden korkacağını söylüyorum. Ay iyi.
Biraz ileri alalım.
Ee, motosikletlerden baba, bir de kamyonlardan.
E, dünyanın her yerinde aynı canım. Aa, Ececiğim ya.
Babişkom ya, şaka mısın sen? Gerçek misin ya bu dünyada?
Oo, oo, kızım benim. Her şeyim bozuldu ya. Şarj olmuyor.
E söyleseydim ben sana getirseydim baba.
Dün fark ettim ya Ece. Yani sana daha böyle temiz berrak bir yüzle karşılamak isterdim ama olmadı Ececiğim ya.
Evet. Babacığım şaka mı bu? Gerçek mi bu hayatta?
Ece ya. Şakasın Ece ya.
Yedi sene baba. Altı buçuk sene oldu.
Vay be. Paralarımız da bunlar. Yani bir dolar kırk dört peso. Şimdi burada yüz dolar para var. iki bin, üç, dört, beş, altı bin. Bir de küsürler var. Yani şu yaklaşık bizim beş yüz altı yüz liramıza tekabül ediyor. Bu bin iki yüz lira. Bu üç yüz lira. Bu da üç yüz lira. Paralarımız şimdilik bunlar. Dominik pesosu. Evet, Ececiğimle buluştuk San, Santo Domingo'da ve hiç orada kalmıyoruz. Beni almaya geldi bu arabayla. Havalandan kiralamış. Bununla hemen yola çıktık.
Agua por ahí.
Gel gel.
Se mete agua donde quiera aquí.
İyi, ayaki.
Y allá para ahí.
Aya.
Uh, miserable esto aquí.
Değil. Pek anlayamadım da bir şey. Ve buradan e, ülkenin en güneyinden en kuzeyindeki sahile gidiyoruz. Orada sörf otelleri var. Ececiğim orada sörf yapacakmış. Ben de yapmaya çalışacağım. Becerebilirsem. üç yüz kilometrelik bir yolumuz var. Yaklaşık dört dört saat, dört buçuk saat sürecek. Dağlardan geçiyoruz ve çok yağmur var. Burada bir mola verdik. Kendisi arabadan çıkmadı ama devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
No phone number.
Evet.
So anytime you need you can send a message on this number, or you can call to this number.
üç saat dedik ama beş, beş buçuk saatte geldik otelimize. Şimdi booking yapıyoruz. Bu arada bakacağız.
The breakfast is included.
Karnımız çok açık.
It's a la carte. It's from seven in the morning until eleven in the morning. We also do deliver.
Evet. Bu bizim ilk sabahımız.
Neredeyiz Ececiğim biz şimdi?
Ee, birazcık Dominik'in kuzeyindeyiz. Surf yapılan tarafındayız. Las Terrenas'a yakın.
Las Terrenas'a yakın.
Yakın bir yerdeyiz. So, Sosua diye.
Ee, Sosua.
Hı hı.
Dominik'in Sosua bölgesinde, yani tam kuzeyinde bir yerde bir yerdeyiz. Ececiğim burayı satın almadın değil mi? Kiraladın.
Yok babacığım, kiraladım.
Ha, peki o zaman.
O opsiyonuna bakmadım henüz.
Tamam o zaman. Evet, şimdi buradayız. Güzel bir yerde uyandık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Hadi Ececiğim gidelim o zaman. Masanın üzerinde. Evimiz. Evimiz burası. Böyle güzel bir havuzumuz var. Paylaşımlı bir havuz var. Oh, ne kadar huzurlu bir yer. Bahçemiz, salıncağımız ve de karşımıza plajımız. Günaydın. Kahvaltı öncesi
Uh, it's for him.
Salty?
böyle bir atıştırmalıklar ve geliyor.
Uh, yes. Ah no, salty for me. Ah, okay.
Yes.
Thank you. A French toast for him.
Sir?
Thank you so much.
Enjoy.
Gracias.
Babişkom şöyle değiştirelim bak, bu ekmek arası tost.
Tamam. Bakayım. Ha, bu tost güzel.
Nasıl? Hı.
Sen de buradan al bir tane. Ortaklaşalım Ececiğim. Böyle güzel bir kahvaltıyla güne başlıyoruz ha.
Benim şeyim nasıl?
Aa, süper.
Benimki.
Hadi gel bir tane şey iç.
Tatilimize babacığım.
Günaydın. Benim gibi işte hostellerde falan. Baba ben oralarda kalamam diyor. Böyle bir benim yaşam şeklim ona ters geldiği için onun istediği gibi yaşıyoruz. on gün öyle yapacağız. Bugün günlerden hangi gün unuttum gerçi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi üç. Bugün hangi gün günlerden Ececiğim? Ayın kaçı?
Karar ver artık. Günleri unutuyoruz böyle olunca tabii ki. Evet, yirmi sekiz Nisan Cuma günü. Dominik'in en kuzeyinde bir burun burası. Ee, bir yarımadanın ucu gibi düşünün. Buraya özellikle geldik. Rüzgarlı ve kitesurf ve işte dalga sörfü yapılan bir mekan burası. Çok güzel, cennet gibi. Şöyle göstereyim. Çok güneş, güneşi doğurduk ama çekim için geç kaldım. Çok güzel bir yer. Huzurlu bir yer. Sabah e, kaç? yediye geliyor sabah saat. Gün, gün doğumunu kaçırdık. Ece kitap okuyor. Ona fazla bulaşmayayım. Şuradan denizi göstereyim size. Bu sahilde birçok sörf okulu var. Şimdi burada yoga dersleri, sörf yapacağız. Sörf yapmayacağız. E, Ececiğim sörf yapacak. Ben onu izleyeceğim. Çünkü ben belimden, fıtığımdan daha önce ameliyat olmuştum. Böyle sert hareketler yapmayı yapmaktan korkuyorum çünkü. Ha, ameliyat olmasam da yapabilir miydim onu da bilmiyorum.
Alo. Alo.
Burası mı Ece?
Hı hı. Um,
How was it? How fun? I was always on the beach, almost.
That was great.
You see? Told you, man.
Dalgalar çok yordu insanı. Şimdi öğlen yemeği için evimize gidiyoruz. Öğleden sonra güzel bir sahile gidip deniz keyfi yapacağız.
Evet, süpermarkete geldik. Alışveriş yapıyoruz kendimize. Gelmişken de fiyatlara bakalım. Şaraplar. Oferta, indirim varmış şaraplarda. Sofralık şaraplar. Aa, üç yüz altı dolara falan var. beş dolar var. beş dolar, yüz, yüz yirmi ile yüz, yüz elli arasında. Normal sıradan şaraplar. yüz yirmi T L olarak söyledim. yüz yirmi lira. Normal soft içecekler. Şu kola mesela yirmi beş, on lira. Demek ki on lira. on, on iki, on üç lira falan civarında şurası da. Tanesi. Neler var başka? Biralar var. Biralar. Şu teneke elli cc'lik biralar iki dolar. kırk lira. Manzana'nın fiyatını, elmanın fiyatını göremedim. Domates üç dolar. Bir kilo mudur herhalde? üç dolar. Salatalığın fiyatı yok. Burada ne var başka? Ha, burada var salatalık. Ee, otuz ne yapar? on üç lira falan kilosu salatalığın. Aslında buralar pahalı bir Dominik pahalı değil arkadaşlar. Aa, yoğurt var. Bak şu, şu yoğurtlar hiç böyle her yerde yok. Küçük renkli meyveli yoğurtlar var da. Bu yoğurtların kaçıymış? üç dolar falan. altmış lira şu. Çilekli var, sadesi de var. altmış lira. Kızartmalık muzlar var. Soğan bakacağım ya. Bizde soğan otuz liraymış ya, öyle diyorlar. Burada soğan yirmi iki lira hocam. yirmi iki lira soğan. Evet, biraları söylemiştik. Pineapple. Ananaslar iki dolar, tanesi kırk lira. Karpuz şurada bir yerde yazıyor. yedi buçuk dolar. Adet mi kilosu mu bilmiyorum ama. Ececiğim, ne alıyorsun?
Efendim. Makarna.
Evet, bugün makarna yiyeceğiz. Kendimiz yapacağız. Makarnalı
Makarna, tuna, e, ton balığı
tuna, son, ton balığı makarna yapacağız akşama.
ve şarabımız var.
Kendimize. Evet, bir de şarabımızı Şili'den getirmiştik. Angelika almıştı bize hediye olarak. Güzel bir şarap almış. Şimdi onu gidince boğacağız. Sen bir şey alacaktın. Şampuan demiştin.
Evet baba, bir dakika.
Bir şey daha vardı unutturma diye ama aklıma gelmedi Ece. Ne o? Ankara makarna.
Niye Değil mi bir tane?
Herhalde yeter şey fazla bile. Bu Ankara makarnanın fiyatını çok merak ettim Ece.
Nerede yazıyor?
Hiçbir yerde fiyatı yok. Ama makarnaları genelde kaç liraymış? Ee, iki dolar.
Yüzde... Aa, bak bunlar elli yedi ama. elli.
iki dolara var, bir dolara da var. Yani yirmi liraya da var, kırk liraya da var. Ankara'nın kaç lira olduğunu bilemedik Ece. Makarna aldın mı? Niye Ankara almadın Ece?
Hayır ya.
Yerli ve milli.
Milli ama burada ithal. Şuna karabiber mi? Baba karabiber arıyorum.
Ara Ece.
Negra. Pimienta negra. Bu işte.
Evet.
Ha. Baba sen hangi şampuanı kullanıyorsun?
Ben şampuan kullanmıyorum Ece.
Hadi ya. <laughs>
Evet. Sabun.
Baba şaka yapıyorum.
Evet. Ha ellerini yıkıyorsun da kafamı yıkıyorum. Hiç fark etmiyor ki.
Ben bilerek şaka yaptım.
Birçok yerde şey yapıyorum mesela. Lavabo, el yıkama sabunları yok mu? Sıvı sabun. Onunla yıkanıyorum.
O zaman ben bir ucuz bir panten alsam. Baba ben şarabın yanına da konulacak bir peynir alıyorum, ondan değil.
Beyaz peynire bakar mısın Ece?
O feta, evet bizim yediğimizden. Güzel o.
Bu biz beyaz peynir ama şey değil. Ee, benzer bir fiyat. beş yüz on dolar. Bu kadarı on dolar. iki yüz lira şu. yüz, yüz elli gram mı? Kaç? Bilemedim. yüz elli gram falan. iki yüz lira. Ne bakın Ece?
Evet. Güzel bir peynir bakıyordum da.
Ben markete gelmiş olsaydım, kendim bir şey alsaydım şöyle bir şey alırdım.
Hı. Ben
Ama Ece olunca böyle eski, eski kaşar oluyor.
evet. Kasa, şu Gruyère'le de çok güzel olur ya. Ya da şununla da. Okey, şunu alıyorum. Şu güzel.
Ece şöyle ekmek alalım mı? Çok güzel gözüküyor.
Olur ama bu kalacak işte, o yüzden.
Niye?
Bence böyle kapalı alalım, onlar bozulmazlar.
Ece o ekmek değil ya. O ekmek değil Ece bunlar.
Ha, iyi tamam.
Ekmek yiyelim biz.
Tamam. Bunu herkes dokunmuş.
Ya boş ver Ece. Herkes dokunsun. Bir şey olmaz ya.
Baba benim alışverişim bitti. Şu an başka bir şey istiyorsan.
Hadi o zaman. Ben bir şey isteyemem Ece, öyle bir şeyim yok.
Steakler.
Yok Ece, hemen kaçalım.
Ya baba ya.
Ne kadar gezersek o kadar para gider.
Ya baba sen ne biçim bir insansın?
Biraz. Ah. E olsun canım. Güney Amerika'da öyle bir rahatsızlık yok. Ses gelmez. Aç Ece ses ses.
Ya çok açmayacağım ya. Bekle.
Bugün bu otelden ayrılıyoruz. Nereye doğru gidiyoruz Ececiğim?
Las Terrenas.
Evet, Las Terrenas. Las Terrenas'a gidiyoruz. Yaklaşık dört saat falan kullanacağız değil mi arabayı?
Üç saat.
Sana göre
Benim kullanmamı dört.
yani dört saat bir otomobil, e, araba kullanarak dört saatlik yaklaşık üç yüz kilometre bir yol kat edeceğiz. Buradan ayrılacağız. Çıkmadan önceki bir odamızı size göstereyim dedim. Odamız derken küçük bir ev. İki kişilik artı bir yatak. İlave isterseniz burada da bir yatak daha açılabiliyor. Yani dört kişi kalabiliyor burada. Böyle yemek yer alanımız var. Buzdolabımız, ocak vesaire. Kahve de e, buradan ait. Ve kapkacaklarımız gayet, klimamız, her şeyimiz yerinde. Ve banyomuz gördüğünüz gibi. Buranın günlük ücreti yüz elli dolar. yüz elli dolar buranın fiyatı. Yani biz iki kişi kalıyoruz. Gerekirse dört kişi de kalınabiliyor burada. dört kişi kal-, e, kaldığımızı düşünürseniz kişi başına otuz beş dolar, art-, e, otuz beş dolara geliyor. Buranın alakart çok güzel kahvaltısı. Sahilde restoranı, su sporları vesaire her şey free. Böyle bakarsak Türkiye'den ucuz sanki. Merhaba arkadaşlar, biz ne yaptık Ececiğim?
Şu an yola çıktık babacığım.
Evet, şu an iki gün kaldığımız Cabarete'den, sörf yaptığımız yerden ayrıldık. Yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen kilometre bir ileride Santa, nereye gidiyoruz?
Ay, Las Terrenas'a gidiyoruz.
Las Terrenas'a gidiyoruz. Evet, mekanı değiştiriyoruz çünkü Ececiğimin, e, tatili kısıtlı. O bir hafta sonra tekrar ülkesine dönmesi gerekiyor. Değil mi?
Evet. Önümüzdeki cumartesi günü dönüyorum.
Evet. Evet. Bugün ne günlerden Ececiğim?
Bugün cuma.
Cuma.
Şimdi iki gün burada kaldık.
Evet. Bir gün yolda geçti zaten.
Bir gün yolda geçti. Tüm odayı dolaşacağız anca.
Evet. Biz
Her gittiğimiz yerde iki gün kalsak.
aynen. İndiğimiz yer Santo Domingo'ydu. Oradan direkt kuzeye çıktık. Adanın en kuzeyine çıktık. Ve sahilden dolaşarak, adanın kenarlarından sahil sahil dolaşarak tekrar Santo Domingo'ya gideceğiz. Bunun için tam yedi günümüz var. Dolayısıyla ikişer gün kalıp Her gün yüz yüz elli kilometre yol yapmamız gerekiyor. Her gün diyorum. İki günde bir, değil mi?
İki günde bir.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Evet, şu anda yola çıktık.
Hı hı.
Sıcaklık otuz otuz beş derece arasında, tam net bilmiyorum ama yaklaşık öyledir.
otuz derece gibi, evet.
otuz mu?
Hı hı.
Şu anda otuz derece sıcaklık.
Saat iki buçuk işte, beş buçuk gibi oradayız.
Aynen. Akşam oradayız. Tekrar yollarda görüşmek üzere.
Akşama Las Terrenas'tayız.
Ciao. Yıkılsa dünya, kıyamet kopsa yine de vazgeçmem. Ölürüm derdinden.
Yaşatmasın.
Allah'ım sensiz
Allah'ım sensiz kar beyazdır ölüm.
kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm, düşmanım her güne.
Ellerinden gülüm.